Merhaba arkadaşlar. Bugün takvim ne zaman yayınlanır diye arkadaşlarımızın soruları vardı. Onun üzerinde konuşacağız. Şimdi takvimle ilgili arkadaşlar ben burada 2022 yılı öğretmenlerin il içi isteğe bağlı yer değiştirme duyurusu var. Bununla bir ilişkilendirme yapacağım. Bazı arkadaşlarımız il dışından sonra olabilir mi diye sormuşlar. Oraya da bakacağız. Şu anda il içi isteğe bağlı yer değiştirme duyurusu kılavuzu yayınlandı arkadaşlar. Bunun başvuru tarihlerine bir bakalım. Şimdi başvuruların alınması önemli olan şu arkadaşlar. Atamaların valiliklerce gerçekleştirilmesi ve sonuçların ilanı. 19 Temmuz 2022. Şimdi 19 Temmuz 2022 geç bir tarih değil mi? Ya da bu tarihten sonra yapılır mı diye arkadaşlarımız sormuş. Şimdi arkadaşlar 6 Eylül okulların açılış tarihi ve okul öncesi ve birinci sınıf öğretmenlerinin, öğrencilerin göreve başlayışı oryantasyon haftası oluyor. 31 Ağustos. Bir ay arkadaşlar iyi bir süre. Bir ayda istenirse atamalar çok rahatlıkla yapılır. Bunun arkadaşlar 2 haftası mülakata verilebilir yeniden ya da mülakat arkadaşlar olmayabilir. Farklı senaryolar derken bunlar üzerinde bunlardan bahsediyordum. Bunların üzerinde duruyordum ben. Olabilir. Yani zaten sizin şu anda bir mülakat puanınız var. Sistemde işlenmiş bir şekilde. Siz zaten arkadaşlar Şubat'taki olan atama için mülakatlara girmiştiniz Kasım ayında. O yüzden dolayı mülakat belki de tekrardan yapılmayabilir. Direkt atama olacak şekilde tercihleriniz alınabilir. Zaten onun için bir ay hayli hayli yeterli ki il dışı tayin tarihlerine bakalım arkadaşlar. Onun kılavuzu daha yayınlanmadı fakat ona da şuradan bakalım. O da arkadaşlar sitelerde var zaten. 25-29 Temmuz'da başvuru olacak. 1 Ağustos itibariyle sonuçlar açıklanacak. Yani 1 Ağustos. Eş durum arkadaşlar. O Ağustos sonu. O çok geç olur. O olmaz. Fakat il dışı da beklenilebilir. Ha duyuru, haberi önceden belki Cumhurbaşkanı müjdesini verebilir. Fakat takvimin yayınlanması, yani o kılavuzun yayınlanması arkadaşlar 1 Ağustos'u belki de bulabilir. Bu bir ihtimal arkadaşlar. Bu benim yorumum. Soran arkadaşlara ithafen söylüyorum. Şimdi böyle olursa nasıl olur arkadaşlar? Yani şunu demek istiyorum ben sizlere. Burada şu önemli arkadaşlar. Yani 1 Ağustos ta olursa yani tekrardan mülakata gidilir mi? Gidilse dahi arkadaşlar 2 hafta bir mülakat süresi versek olduğunu, 2 haftada hızlı bir şekilde bu mülakata başvurmak isteyenler yeniden ya da yeniden yapılacaksa 2 haftalık süreçte olsa yani Ağustos'un 15'i eder. Ağustos'un 15'inden sonra da yeni sıralamalar, sonuçlar, düzenlemeler yapılsa Ağustos'un son haftası gelir. Tercihler alınsa zaten tercihlerden sonra atamaların yapılması arkadaşlar 3-4 gün içerisinde oluyor. Yani Eylül'ün ilk haftasına rahatlıkla yetiştirilir. Onu demek istiyorum. Yani bir ayda yetişir. Mülakat olmayabilir. Bu benim fikrim. Mülakat olan mülakat puanları tekrardan kullanılabilir arkadaşlar. Olursa da mülakat da olsa bir ayda 1 Ağustos'tan sonra rahatlıkla yetiştirilebileceğini düşünüyorum. Dediğim gibi o potaya girmek istemezse bakanlık olan mülakat puanlarıyla atama yapılacak diye bir kılavuz yayınlar zaten. Onu da bekleyip göreceğiz. Ben sadece kendi fikrimi, yorumumu söyledim. Ama mülakat olursa da arkadaşlar 1 Ağustos'tan itibaren de rahatlıkla yetişeceğini ben düşünüyorum. Okul öncesiyle ilgili, kontenjanlarıyla ilgili videomu da yapacağım arkadaşlar. Yetişirse bugün atarım. Beğenmeyi ve abone olmayı